Herkese yeniden merhabalar. Ee, bir iftar sonrası yine birlikteyiz. Bugün e, Ukrayna ve e, Asya Pasifik'ten biraz uzaklaşalım. Şimdi benim e, son günlerde üzerinde e, ısrarla takip ettiğim e, Orta Doğu konusunu değinmek istiyorum. Filistin ve Libya açıkçası ve Doğu Akdeniz. Şimdi e, Filistin'de İsrail geçtiğimiz hafta e, resmen e, tekrar e, devlet terörünü çok ciddi boyutlara e, ulaştırdı. E, Mescid-i Aksa Camii'nde sabah namazını kılan Müslümanları e, yönelik çok ciddi bir terör faaliyetinde bulundu. Onun yanında e, Siyonist yerleşimciler Mescid-i Aksa'nın avlusunda e, hamursuz bayraklarını gerekçe göstererek bir keçi kesmek istediler. Bu inanılmaz bir provokasyondu ve emin olun bu provokasyon İsrail devletinin bizzat organize ettiği bir provokasyondur. Çünkü o e, İsrail'de, Filistin'de çok iyi biliyorum, çok iyi tanıyorum. Yani hiç e, devlet sisteminin nasıl çalıştığını falan gazeteci olarak bunu söylüyorum, gözlemledim, tanıdım. E, oraya, e, o bölgeye eğer Fili, İsrail polisinin izni ve onayı olmasa siz herhangi bir Yahudinin cebine yüz kilo altın koyun yine cesaret edip ne Kubbetü Saray'a ne de e, Mescid-i Aksa bölgesine adımını atamaz. Hatta hatta yani o Bab-ı Dımışk, o Şam kapısından içeri gitmeye cesaret edemezler. Oraları çok iyi yaşadık, çok çok yaşadık, çok iyi biliyoruz. Ee, Yahudilerin bu konudaki e, delikanlılıklarını da biliyoruz nasıl olduğunu. Ee, oraya o sivil Yahudiler İsrail polisi ve İsrail askerleri tarafından götürüldü. Ona eminim. Fakat garip bir şey var. Ee, İsrail'in, e, bu Siyonist İsrail'in devlet terörü uygulamasına dünya ülkelerinde e, bir ses çıkmadı. Tamam, Batılıları anlıyoruz. Ancak İslam ülkelerinde de doğru dürüst bir ses çıkmadı. Sadece Erdoğan çok sert bir açıklama yaptı. Ee, Katar her zamanki gibi e, çok dik durdu. Diğer İslam ülkelerinde cılız, işte suya tirit, defi e, bela mahiyetinde birer açıklamalar yapıldı. Ama öncelikle İsrail'in, Siyonist İsrail'in bu devlet terörünü neden sürdürdüğüne bakmak lazım. Yani bildiğiniz gibi İsrail devleti Yahudi şeriatı, resmi olarak Yahudi şeriatına göre e, yönetilen bir devlet. Ve e, İsrail'in hem kuruluş felsefesi hem de Siyonizmin gereği devlet terörü uygulaması gerekiyor. Yasal bir zorunluluk, yani dünyevi seküler bir yasa gereği değil. Bunu ibadet amaçlı yaparlar. Terörizmi uygulayan Yahudi yerleşimciler ve İsrail devleti nasıl mı? Ya, bir Yahudi kendi dışındaki insanları öldürmesi o Yahudi için ibadettir.
Şaşırdınız değil mi? E, hep böyle Siyonizm, İsrail, Yahudilik falan deriz ama hiç merak edip bir gün adamların bir kutsal kitabını açıp bakmıyoruz. Allah ya, Yahudilere göre sadece Müslümanlar değil, Hristiyan, Budist, Şintoist, Teist, Ateist, herhangi bir dine mensup olan veya bir dinden olmayan, Yahudi olmayan, Musevi olmayan herkesi öldürmek onlara bir dini görevdir. Yani bir Yahudi ne kadar Müslüman ve Hristiyan öldürürse o kadar çok cennette yer kapar. Bunu ben söylemiyorum. Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat vaat ediyor. Hani e, bize hep söylenir ya, Tevrat'ın ilk on emirlerinden biri de öldürmeyeceksindir. Biz bu, bize buna inandırılır. Ama o on emirdeki bunları geçe, kimseyi öldürmeyecekteki kasıt kimse kim? İşte o kimse Yahudilerdir. Yahudiden kimseyi öldürmeyeceksin. Öldürmeyeceksin diyor. Ama diğer insanları öldürmen senin için Allah'a ibadettir. Yani ben mesela onların en çok tartışmalı şey e, Tesniye suresi vardı, İşaya vardı. Hele bir de Çölde Sayım diye bir suresi var. Vahşet kelimenin tam anlamıyla vahşet. O çölde e, Sayım suresinde aynen şu cümle şu: anne karnındaki bebeği öldürün diyor. Bak, anne karnındaki bebeği öldürün diye emrediyor. Kendileri dışındaki herkesin. Şimdi e, Tesniye'den bir ayet örnek vereyim. Ayet numarasını hatırlamıyorum. Aşağı yukarı hatırladığım kadarıyla şöyle diyor. Hem yiğidi yani erkeği hem kızı, emzikteki çocukla ak saçlı adamı dışarıdan kılıç ve içeriden dehşet telef edecek. Onları tamamen yok edeceksin. Onlara ahd etmeyeceksin. Onlara acımayacaksın. Yine e, hafızam beni yanıltmıyorsa Tesniye ama Yaşa da olabilir. Tesniye kuvvetle muhtemel. Ee, bir ayette şöyleydi. Mülklerini alacağımız milletlerin yüksek dağlar üzerinde ve tepeler üzerinde ve her yeşil ağaç altında ilahlarına ibadet ettikleri bütün yerleri mutlaka harap edeceksiniz. Şimdi Kutsal Kiliseyi ve Mescid-i Aksa'ya yönelik e, Siyonist saldırılarının neden kaynaklandığını e, anladınız umarım. E, bir de İyaşa suresinden yine aklıma geldi. E, yayaları, gençleri yele çalacak ve rahmin semermesine acımayacaklar. Gözleri çocuk, çocukları esirgemeyecek. Yani esirgemek, bağışlamak. Ne diyor? Yayaları, gençleri, yani savaşa katılmayanları, gençleri e, ve rahimdeki bebeği acımayacaksınız. Gözleriniz çocuklara merhamet etmeyecek. Herkesi öldüreceksiniz.
E, o çöldeki Sayım suresindeki ayet aşağı yukarı şöyleydi. E, çok affedersin, ben buraya not almıştım. Hah, buldum. Diyor ki ayette, şimdi bütün erkekler çocukları ve erkeklerle yatmış kadınları öldürün. Yalnız erkeklerle yatmamış genç kadınları kendiniz için sağ bırakın. Bunlar da size hizmet etsinler diyor. Evet. Şimdi e, umarım İsrail devletinin neden Filistinli çocuk, yaşlı kadın demeden herkesi her fırsatta öldürdüğünü, İsrail Siyonist, Siyonist İsrail devletiyle yerleşimcileri neden öldürdüğünü anladınız. Bu adamların yani terör yapmak, terör estirmek, terör uygulamak e, Yahudi şeriatıyla yönetilen İsrail devletinin dini bir e, görevi ve her Yahudinin, yani Siyonizmi inanan ve Siyonist olan her Yahudinin bir ibadetidir. E, bu konuda e, hiç tartışmaya gerek yok. Adamların kitapları, iman ettikleri tahrif edilmiş Tevrat ortada. E, şimdi İslam dünyasından neden tepki gelmedi diye bu sefer e, çok e, ciddi tartışmalar var. Tamam, Abraham Anlaşması'yla Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn falan bunlar hepsi İsrail'le ortak oldular. Ancak e, şunu çok net bir kez daha belirteyim. Biliyorsunuz Türkiye'de e, Birleşik Arap Emirlikleri ailesinin, Bin Nahyan ailesinin ateist ve İslam karşıtı olduğunu söyleyen, yazan ilk gazeteci benim. Yıllar önce. Bu aile, tekrar söyleyeyim, ateisttir. Ateist herkesin kendi dini veya dinsizliği kendine. Ama bu aile aynı zamanda İslam düşmanıdır. İslam'a karşı çok ciddi mücadele ediyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri'nde ezan var, cami açık bilmem ne ama siz bir İslam'ın, Kur'an'ın dünyevi hayatla ilgili bir ayetini herhangi bir yerde okuyun veya söyleyin, bir anda etrafınızda sivil olarak gördüğünüz on tane polis silahları çeker, namluları size doğru yöneltir. Böyle bir ülke. Bu kadar İslam'a düşman. Yani Türkiye'deki yirmi sekiz Şubat dönemi, tek parti dönemindeki o din dışı ve din karşıtı uygulamalar Birleşik Arap Emirlikleri'nin İslam düşmanlığı yanında çok hafif kalır. Suudi Arabistan'daki yönetime gelince Suudi Arabistan'ın yeni e, kraliyet ailesi Bin Selman ailesi de e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kraliyet ailesinden pek farkı yok. Muhammed Bin Selman'ın ben e, Müslümanım dediğini duymadım. Ve İslam'a karşı bütün icraatların altında Muhammed Bin Selman'ın uygulaması var. Bunu da söyleyeyim. Suudi Arabistan ayrıca artık e, İsrail'le ortaklar.
Yani e, Suudi Arabistan da İslam şeriatına karşı mücadele ediyor. Onu da söyleyeyim size. E, orada da dünyevi, dünya hayatını ilgilendiren herhangi bir ayeti okuyun ve yorumlayın. Bakın başınıza neler geliyor. Aynı Birleşik Amerika, Arap Emirlikleri gibi bir anda polis sizi derdest eder. O zindanlara, Arap zindanlarına girersiniz. Şimdi e, geriye kalan Arap ülkeleri işte e, cılız bir tepki verdiler. Türkiye sadece Erdoğan net bir ses çıkardı. Erdoğan'ın da diğer Arap ve İslam ülkelerinin de bu e, provokasyon ve vahşeti protesto etmelerinde dikkat çeken bir şey vardı. Hiç Filistinlilerden söz etmediler. Herkes Mescid-i Aksa ve e, Kudüs'ü sahiplendi. Ne oldu? Niye Filistin'i sahiplenmiyorlar? Hatırlarsanız bundan yaklaşık iki hafta önce Filistin'de DAEŞ'li olduğunu iddia eden teröristler iki sivil Yahudi'yi öldürdüler ve bunu maalesef HAMAS alkışladı. Bundan dolayı İslam ülkeleri Hamas'la ilgili bir şerh koydular. Çünkü HAMAS kuruluşundan bugüne kadar terörizmle ve teröristle arasına kesin ve net çizgi koymuştu. O yüzden HAMAS Cihad-ı İslami ile sürekli kavga ve çatışma halindeydi. Ee, İslami Cihad Türkçe'ye çevrilişi. Cihad-ı İslami terörizm faaliyetlerini savunurdu. HAMAS ise terörizm faaliyetleri karşısındaydı ve siyasi bir hareketti. Hamas'ın polisi, askeri normal, devletin e, legal, resmi bir parti, devlet yöneten bir parti, hükümet olan bir parti. Şimdi ne Erdoğan'ın açıklamasında ne de diğer İslam ülkelerinin açıklamasında Filistin'den hiç söz edilmiyor. E, bunun sebebi Filistin uzun süredir artık tamamen İran'ın kontrolüne girmeye başladı. Daha doğrusu İran Filistin'de kendine bağlı terör grupları oluşturdu. Ve orada yapılan şiddet eylemleri artık İran'ın emir ve komutasında gerçekleşiyor. O yüzden Türkiye başta Türkiye ve İslam ülkeleri terörizmle aralarına mesafe koyuyorlar ve uzak duruyorlar. Ee, şimdi bunun sebebi umarım anlaşıldı. Yani İslam ülkelerine Filistin konusunda bu son e, Siyonist tehdit, tehditten sonra neden böyle pasif davrandığını umarım anlatabildim. Bir, e, HAMAS terörizmle arasındaki çizgiyi kaldırdı. İki, Filistin'in iki tarafında hem Gazze'de hem Batı Şeria'da İran kendine bağlı terör grupları oluşturdu ve ciddi anlamda etkin, terörizm anlamında etkin. Kitle halk üzerinde hala o etkinliği o kadar yok ama e, parayla, pulla e, ciddi bir ekip oluşturdu. Ha, İran'ın oraya yerleşmesini de sağlayan e, Mısır rejimiydi. Bugünkü e, Sisi zaten ciddi anlamda e, oraya göz yumdu. Sisi'den önce, hatta Mursi'den önceki rejim döneminde e, Mısır üzerinden çok İranlı terörist gelip e, Filistin'de faaliyet gösterdi.
Şimdi e, diğer taraftan e, Kuzey Afrika ve Doğu Akdeniz'e e, gelelim. Burada bir şeyler oluyor. E, Türkiye ve dünya e, Ukrayna'ya kilitlenmişken e, Libya'da garip bir şeyler oluyor. Tunus diktatörü Kays e, Mısır'la flört halinde, e, sanki böyle Libya'yı pres yapmaya çalışıyorlar ama cesaret de edemiyor çünkü orada Türk askeri var, Türkiye var. Türkiye meşru hükümetin yanında e, ve diğer taraftan uluslararası terörist e, Halife Hafter'le el altından değil açık açık görüşmeler yapıyorlar. E, bildiğiniz gibi Halife Hafter'i Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya açıkça destekliyor. E, Hafter'e bağlı teröristler dün Zeytun ve bir bölge daha vardı aklıma. İki tane çok önemli petrol üretim tesislerini bastılar, işgal ettiler, üretimi durdular. Bunu Rusların ta, e, talimatlarıyla yaptıkları çok net. Çünkü e, Mayıs ayında size söylemiştim, e, Fransa'daki seçimden hemen sonra e, Avrupa e, ve Amerika e, Rus petrolüne yönelik ambargo uygulayacaklar. Tabii bu ambargo ile birlikte petrol fiyatları uçacak. Ruslar da şimdiden tedbiri alıyor. Petrol fiyatlarının daha da daha erken, daha çabuk yükselmesi için hükmedebildiği yerlerde petrol üretimini durduracak. İşte Suudlarla konuştu. Üretimi arttırmayacak Suudlar. Ve burada Libya'da iki önemli tesisi, petrol üretim tesisini işgal etti. Burayı Türkiye'nin adım adım takip ettiğini biliyorum. Bu olaydan sonra e, Trablus'ta bir anda güvenlik önlemleri arttırıldı. E, Halife Hafter'e bağlı belirli grupların silahlanıp başkent Trablus'a doğru geldikleri bilgisi geliyor. Ancak belirli bir mesafeden sonra durdukları ortaya çıktı. E, Türkiye burada çok dikkatli, çok uyanık davranıyor. Ancak e, şunu hemen net söyleyelim. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri Libya'da hala Türkiye Ruslara yalnız karşı yalnız bırakıyor. Hatta açık ve net söyleyeyim. Almanya ve Fransa Türk askerinin, Türk ordusunun, Türk devletinin Libya'daki faaliyetleriyle ilgili bilgileri e, Ruslara veriyorlar. Özellikle e, Fransız AWACS uçakları, e, tabi NATO müttefiği oldukları gerekçesiyle Türkiye o uçaklara karışmıyor. AWACS uçakları e, orada e, meşru hükümet mevzilerini de ilgili bilgileri toplayıp Ruslara verdiğini hepimiz biliyoruz. Artık açık net söyleyelim. Türkiye e, bu konuda bir an önce adım atmalı. Artık Rusya'nın nasıl bir terörist faaliyet içerisinde bulduğu bir kez daha ortaya çıktı. Libya, aman dikkat, Libya'ya yönelik yapılacak bir saldırı Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikalarının yeni baştan yazılmasına sebep olacaktır.